Çıkrıkçılar Yokuşu, Saraçlar Çarşısı ve Koyun Pazarı Yokuşu bence Ankara'nın e, tarihi çarşıları. Yani İstanbul'un Mısır Çarşısı, ne bileyim Bursa'nın Kapalı Çarşısı gibi. Buralar e, ölmez.
Yokuşumuz güzeldir. Yokuşumuzda yani ne desek benim bu verdiğim altmış sene buradadır. Hala da buradayım. Ve de burada mutlu oluyorum.
E, mahcubiyetle söylüyorum, çok zengin bir kaynağın içindeyiz. Yani ben onun farkındayım. Yani Ankara'da, Ankara'nın göbeğinde, Ankara'nın merkezinde hala önemli olan bir yer.
Adamın yanında kızı var. Kız çocuğu var. Düşünebiliyor musunuz? Ya bu kız çocuğumu sizin buraya bırakayım. Ben üç dört saat sonra geleceğim deyip esnafa kızını teslim edebiliyordu. Düşünebiliyor musunuz? Ya bu nasıl bir güven?